Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu'nu transfer eden Benfica'nın, Fenerbahçe'den İsmail Yüksek'i kadrosuna katmak için girişimde bulunacağı öne sürüldü. Ancak Portekiz ekibinin düşündüğü teklif ile Fenerbahçe'nin istediği bonservis bedeli arasında büyük fark bulunuyor. Portekiz devi Benfica, Fenerbahçe'den İsmail Yüksek'i takibe aldı. Ancak Benfica'nın planladığı teklif, Fenerbahçe'nin bonservis talebine yaklaşamıyor. Sözcü'nün haberine göre Benfica, İsmail Yüksek için on milyon euro teklif etmeyi planlıyordu. Ancak Fenerbahçe, en az yirmi milyon euro talep ediyor. Öte yandan İsmail Yüksek'i isteyen tek takım Benfica değil. Milli futbolcu, Atletico Madrid, Lyon ve Marsilya'nın da transfer listesinde yer alıyor. İsmail Yüksek, Fenerbahçe formasıyla bu sezon on bir maça çıktı. Ancak gol ya da asist katkısı sağlayamadı. Daha fazla transferden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup zili açmayı unutmayın. İyi günler dileriz.